Merhaba arkadaşlar. Şu an Balıkesir Balya'dayız. Balya'ya bağlı bir köydeyiz. beş bin yüz metrekarelik bir arazimizdeyiz. Arazimiz full resmi yola cephesi var. Yol hemen altında gördüğünüz kısım. Şu şekilde göstereyim. Burası direkt cephe olduğu yol toprak yol. Ee, ya arazi aracıyla gelinmesi gerekiyor ya da hani bir traktörle vesaire ya da malzeme atılması gerekiyor. Arazimizin konumu çok güzel. Köyün direkt dibinde. Tüm köye hakim. Hemen şöyle göstereceğim. Arazimizin tapu alanı beş bin yüz metrekare. Arkamda hemen köyü görüyorsunuz. Tüm köye hakimiz. Su sorunu yok. Hemen altımızda deremiz var, çeşmemiz var. Onların da hepsini yakından görüntüleyeceğim. Daha detaylı görebilmeniz için. Arazimizin alanı bu şekilde. Köy manzaramız bu şekilde. Yine arka kameradan göstereceğim size daha detaylı görebilmeniz için. Evet, beş dönümlük arazimizin içerisindeyiz. Hemen yakında bir rüzgar gülü mevcut ama asla ne sesi rahatsız ediyor. Hani orada varlığını hissetmiyorsunuz bile. Tapu alanımız bu şekilde, dediğim gibi beş dönüm. Bir kısmı meyilli, bir kısmı düz ama asla rahatsız edecek bir meyil yok. Mesela şu an üstünde bulunduğum kısım dümdüz. Hani buraya bir ev yapıp yaşam oluşturulabilir, çiftlik yapılabilir. Yine beş dönüm olduğu için arazimiz ve resmi yola cephesi olduğu için ruhsatlı bir bağ evi, bir çiftlik yapılabilir.
Konumu da mükemmel. Bu şekilde. Görüyorsunuz çok hafif bir eğim var aşağıya kadar. Etrafı çitlerle çevrilmiş. Tel çit. Sınırları zaten çok net belli. Arazimiz bu şekilde. Araçla hemen zaten köyün gir bitişine kadar geliyoruz. Sonrasında dediğim gibi ya arazi aracı olması lazım ya da yolun bir kepçe girip bir saatlik bir işlem arasında kepçe girip bir düzleme yapılması lazım yola. Bir malzeme atıldıktan sonra yaz, kış istediğiniz şekilde ulaşıma sağlanabilir. Konum olarak gerçekten çok güzel. Zemin olarak çok güzel. Şöyle zeminini de göstereyim size. Çok da yine sulak bir bölgedeyiz. Hemen altımız dere, çeşme. Yine e, buraya da kuyu açıldığında, çeşme yapıldığında bol miktarda da su çıkabilecek bir bölge. Sınırlarımız bu şekilde zaten kendini belli ediyor. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Arazimizin Balya merkeze mesafesi on beş kilometre. Balıkesir il merkezine mesafesi yirmi kilometre. yirmi beş kilometre. Evet arkadaşlar, arazimizin hemen yüz metre ilerisindeyiz. Bu şekilde bir dağdan gelen kaynak suyumuz mevcut. Suyun temizliğini görüyorsunuz. Direkt dağdan geliyor. Bu şekilde aşağı doğru akıyor. Burası arazimize giden yol. Toprak yol, orman yolu burası. Orman olarak gözüküyor. Kimsenin arazisinden geçmiyorsunuz. Mera, devlete ait açılmış bir yol. Asla yol sorunumuz yok. Evet arkadaşlar, arazimize yakın çeşmemizdeyiz şu an. Arazimiz hemen üst tarafta kaldı. Burası köy. Yine köyle ve çeşmeyle aramızda iki yüz metre mesafe mevcut. Yaz kış akıyor çeşmemiz.
Burası arazimize giden yol. Yine yaz kış araçla girilebilir ama hani bu yolun ya düzeltilmesi lazım ya bir arazi aracıyla gelinmesi lazım. Arazimiz hemen üst tarafta kaldı. Burası arazimizin altından akan deresi. Yine şu şekilde göstereyim. Köprü yapılmış derenin üstüne ulaşım için. Hemen burada da bir çeşmemiz var. Bir çeşme burada, bir çeşme orada. Köy zaten hemen üst kısmımızda kaldı. Yaz, kış ulaşım sorunu olmayan, su sorunu olmayan bir bölgedeyiz.